İzledim Seni kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz gerçekten birçok insanı e, mağdur etmiş bir konu. Yani birçok insan e, maalesef çözüme kavuşamamış. E, yıllardır emek verdiği e, sayfalarına maalesef e, tekrardan ulaşamamışlar. Bu nedir? E, arkadaşlar Facebook'ta hesabınızın çalınması. Yani e, bir başkası tarafından hesabınız ele geçiriliyor. Şifreniz, e, telefon numarası, e-postanızı değiştiriyor ve e, artık kendi hesabıymış gibi e, sizin emeklerinizi sizden alıyor. Yani kısacası e, hırsızlık. Yani sizin emekleriniz bir anda çalınıyor. Ve şimdi arkadaşlar e, ben Facebook'ta e, bir şeylere bakınırken bir anda Facebook kapandı. Tekrar giriş yapmaya kalktığımda şifre değiştirildi diye e, bir ileti geldi ve şok oldum. Tekrar defalarca şifremi bilip girmeme rağmen maalesef şifreniz e, geçersiz gibi şeylerle karşılaştım. Fakat burada e, bayağı bir çözüm yolu aradım. Aslında internette o kadar e, bu konuyla alakalı, bakın şöyle göstereyim arkadaşlar, o kadar alakalı çözümsüz bilgiler var ki insan yani bunların içerisinde tamamen kendini kaybediyor. Bakın böyle. Ondan sonra YouTube'da aramaya çalıştım. Yani bu video, hatta bazıları sizin şifrenizi almak yerine mesela şu videodaki gibi sizin şifrenizi tekrar çalmaya çalışıyor veya ne bileyim farklı bir şeyler. Ve birçoğu saçma saçma şeyler arkadaşlar. Maalesef burada gerçekten işe yarayan, hatta yedi sekiz tane video izledim. İşe yarayan bu videoların hiçbirinde arkadaşlar işe yarayan bir çözüm yok. Ha, hiçbiri demeyeyim, çok özür dilerim. Çünkü gerçekten burada e, muhtemelen e, işe yarayan videolar da vardır. Fakat ben baktığımda maalesef hiçbir şekilde çözüme kavuşamadım. Bakın şöyle bir sürü burada sekmeler vardı arkadaşlar. Ondan sonra şöyle göstereyim. Bakın benim hesabımı çalan, affedersiniz, saygısız, emek hırsızı, daha kötü argo kelime kullanmak istemiyorum. Bu kişi arkadaşlar. Bakın ben burada diğerlerini değiştirdim. Hatta burada değiştirmemişim. Hatta şu an bu daha önceki açtığım sayfa. Bakın reklam hesabıma kendi hesabına girmiş. Ondan sonra iletişime kendi mailine girmiş. Hatta burada ben baktığımda da bu kişi aslında yurt dışındaymış gibi gözük böyle bir hesap almasının sebebi arkadaşlar, yani hesabın sonu uzantısı belli değil. Yani hiçbir yerde de aradığınızda bu kişiye e, maalesef bir bilgiyle ulaşamıyorsunuz.
Bu arkadaş bizim hesabımızı çaldı. İyi, güzel. Ben o kadar, bakın şurada videolar, Google'da aramalar, ee, o kadar şey yapmama rağmen ne bileyim yani burada YouTube'da izlediğim videolardaki birkaç tane de şeyleri yaptım. Yönergeleri izledim. Maalesef e, hiçbir şekilde bunun ben bir çözümünü bulamadım. En son benim aklıma gelen şey mail adresimi kontrol etmek oldu arkadaşlar. Ve hemen şöyle bakın, e, benim hesabım nerede? Çok özür dilerim. Şurada. Burada benim daha önceki hesabım, şöyle yapalım. Bakın buradaki benim hesaplarım yok. Bu benim hesabımı çalan karaktersiz kişi bilgilerimi değiştirmiş. Aslında benim buradaki hesabım kadir yetmiş üç otuz yedi et gmail nokta com veya bir tane daha vardı. Onu şu an orada eklemedim. Aslında benim gerçek hesabım kadir yetmiş üç otuz yedi et hotmail nokta com'du. Bunların hepsini değiştirmiş. Şu an ben bunları da değiştirdim. Hesabımı ben şu an tekrardan güvene aldım. Burada arkadaşlar internetteki kirliliğe kapılmayın. Hesabımı geri alamam diye korkmayın. Burada telefon numaranız değişmiş olsun, e-postanız değişmiş olsun, hiç önemli değil. Facebook bu konuda sizin zaten bir hes- hesap oluşturduğunuzda mutlaka sizin bir e-posta veya onun yanında mutlaka bir cep telefonu numarası e, girmeniz gerekiyor. Bu hesapların yani bir şey açabilmeniz için. Bunu da muhtemelen biliyorsunuzdur. Burada arkadaşlar diyelim ki sizin hesabınız çalındı veya şifreniz değiştirildi. Hiç internete girmenize gerek yok. Kesinlikle net çözüm arkadaşlar. Direkt burada bakın diyelim ki e, Facebook hesabınızda e, sizin nedir? Bakın hatta çalınan e, hesabımda göstereyim ki daha net olsun. Aslında o aşamayı çekecektim ama ona e, maalesef bir fırsat olmadı. Buradan göstermek istiyorum. Arkadaşlar hesabınız çalındı. Hiçbir şey yapmayın. Direkt mail adresinizi kontrol edin. Size bakın burada Facebook gördüğünüz gibi bakın burada kaç tane şey yapmış. Bana mesaj göndermiş. Facebook hesabınızı geri alma kodunuz diyor. Facebook şifre, şifre değiştirildi, şif, şifre değişikliği buradakiler daha sonra ben yaptım arkadaşlar. Hemen mailinize giriyorsunuz. Direkt buradan ee, bakayım bu değiştirdiğim şey mi?
Evet. Burada arkadaşlar böyle size bir mail geliyor. Maili açtığınızda bunu siz yapmadıysanız diyor, bakın lütfen hesabınızı güvene alın. Direkt buraya basıyorsunuz. Ben çünkü aldığım için oradan hemen bakın ee, burası daha değişik. Burada sizi yönlendiriyor. Diyor ki e, gerçek e-posta adresinizi girin. Yani ulaşabiliyorsanız veya fark etmez. Başka bir e-posta olabilir veya cep telefon numaranızı girin diyor. Siz burada hemen e, giriyorsunuz. Ondan sonra sizin telefonunuza onay kodu geliyor. Onay kodunu buraya girdikten sonra sizden e, yeni bir e, şifre belirlemenizi istiyor. Şifreyi belirliyorsunuz. Hesabı güvene al falan dedikten sonra e, böyle masaüstünüz, yani e, ana profiliniz geliyor arkadaşlar. Yani hesabınızı almış oluyorsunuz. Kesinlikle hiçbir şekilde buradaki videolara takılmayın. İnternetteki e, kirliliğe kapılmayın arkadaşlar. Hemen aldıktan sonra buradan şuradan geliyorsunuz ayarlara. Bakın arkadaşlar hemen buraya geldikten sonra burada genelde hesabınız değiştirildiyse bakın buradaki ben şu an hesaplarımı değiştirdim. Hatta benim şurada değişmeden önceki kişinin şeyleri var. Onları göstereyim. Bakın buradaki mail bunu girmiş. Ondan sonra reklam kirine onu girmişti. Değiştirdim ben onları. Yani burada hepsini düzenle diyorsunuz. Bu kişininkini silip ondan sonra cep numarası girmek istiyorsanız cep numaranızı da ekliyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle e, hesabınızı almış oluyorsunuz ve hesabınızı aldıktan sonra kesinlikle şöyle yüz tanıma özelliği aktif olsun arkadaşlar. Daha sonra burada aşağıda iki faktörlü şey olması lazım. Onları e, şu an videoyu o kadar uzatmak istemiyorum. Tamamen kendinizi e, güvene alın. Mutlaka ve mutlaka burada iki tane değişik, bakın bir tanesi sonu hotmail nokta com, bir tanesi gmail nokta com. Bunların arkadaşlar iki tane farklı hesap ekleyebilirsiniz. Veya şöyle tekrar düzenle dediğimde bakın ben hala bunu şey yapmamışım. Onaylandı diyor. Bu affedersin karaktersiz kişiyi ben buradan bakın kaldırıyorum. Bu, bu kişiyi kesinlikle, yani hesabınızdaki e-posta değiştiyse kesinlikle kendi hesabı mailinize girdikten sonra bunu kaldırmanız gerekiyor. Eğer ki siz bunu kaldırmazsanız bu kişi tekrardan sizin şifrenizi maalesef profilinize girerek tekrardan yine e, hesabınızı ele geçirebilir. Hemen burada e, şifre istiyor arkadaşlar şey olması için. Hatta sanırım bu değil.
Şifrenizi de e, mutlaka uzun tutun arkadaşlar. Bakalım kaldırdı mı? Sanırım bir problem oldu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar iletişimimizdeki e, o şahsiyetsizin hesabı kalktı arkadaşlar. Böylelikle hesabınızı mutlaka güvene alın. Ve benim anlatmak istediğim e, bu kadar. Aslında videonun bir görseli yok fakat e, gerçekten çalınan hesabınızı geri almanızdaki tek yöntem arkadaşlar bu. Çünkü size burada sıfırlama yöntemini veren e, bir link var. O link üzerinden devam edeceksiniz. Eğer ki etmediğiniz takdirde burada işte bakın şey yapıyor. E, bunlara artık erişimim yok dediğinizde sizi e, ne bileyim değişik değişik yönlere e, şey yapıyor. Fakat siz orada bir sonuca ulaşamıyorsunuz. Ben çünkü birkaç tane e, arkadaşlarınızı tanımlayın diyor. Onları işaretliyorum. Onlar da onay vermiyor ve bana engel atmıştı. Yani en mantıklısı posta yolu arkadaşlar. Kesinlikle size Facebook sizin şifreniz değiştirildiğinde, hatta şifrenizi siz değiştirmiş olsanız bile size yine mail atıyor. Hesabınızdaki şifre değiştirildi. Bunu siz yaptıysanız bak bu bu e-postayı gönül rahatlığıyla göz ardı. Bunu siz yaptıysanız, yaptıysanız bu e-postayı rahatlıkla göz ardı edebilirsiniz diyor arkadaşlar. Ama bunu siz yapmadıysanız lütfen hesabınızı güven alın. Bu link bizim için çok önemli arkadaşlar. Bu link olmazsa maalesef hesabımızı geri alma olasılığımız mutlaka vardır. Fakat e, net bir çözümü, net bir yolu yok arkadaşlar. Ama bunun yüzde yüz kesinlikle e, bir çözüm arkadaşlar. Umarım bu video faydalı olur. Kanala abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla.